Yine bir kamp haftasından selam arkadaşlar. Böyle fişek gibi bir kamp videosuna hazır mıyız? Allah izin verirse şöyle 10 dakika sonra arkadaşın evindeyim. Oradan diğer araca geçeceğiz. Benim aracımla gitmiyoruz. Çadırım vesaire her şeyim hazır. Çantam hazır. Oradan Süleyman'la buluşup nasip olursa çok güzel bir kamp alanı bulduk. Oraya gidiyoruz. Niye bisikletle gitmiyorsun? Geç oldu gene. Gene geç kaldık. Mesaiden dolayı geç saat olduğu için de bisikletle gidemiyoruz. Bu arada abone olmayı, like atmayı, özellikle ve özellikle yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden ricam. Desteklerseniz desteklerinizle büyüyeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Birazdan videoda görüşelim. Bak izleyin ama mutlaka. Görüşürüz.
Göbeğiyle süremez.
Kamp yeri arıyoruz. Altınapı Barajı civarındayız. Bu salak silo niye koşuyor onu da anlayamadım. Niye koşuyorsun lan?
Manyağım ben.
Normal değilsin onu biliyorum zaten de.
Sen manyak mısın?
Yo yo. Akıllı.
Ben manyağım da.
Ben akıllı adam da manyaklarla takılıyorum işte neyse. Olmuyor. Aynen öyle. Bak ne kadar güzel közümüz de denk geldi.
Tamam. İyi, herkes abdestini tam almış.
Fayda faydadır yani. Şunun sıcağı bir de yemek için.
Herkes abdestini tam almış.
He?
Abdesti tam almış.
Yok ha, ben almayacaktım. Çıkarken sen geç kalınca deyince ben de aldım.
Odun neredeymiş abi?
Ha?
Odun neredeymiş? Nerede ateş yakacağız?
Şu atıyor bak. Ben getireyim mi gideyim de?
Onu da alalım dur.
Dur ben gideyim getireyim.
Git abi. Ulan gitmese şunu toplayalım ya. Vay amına koyayım.
Tamam hadi yapalım.
Çadırın çomak var iyiymiş. Ben çadırın çomaklarını kullanıyorum ya.
Abi bugünkü menümüz sürpriz olsun değil mi? Yaptıktan sonra çıksın. Bu haftaki menünün tercihi ne derler ona? Fikir babası Yunus.
Tamam abi, sürpriz olsun.
Ben görseli gördüm. Görseldekinin aynısını yapacağım Allah izin verirse. Bir haftadır da bu yemeği bekliyoruz arkadaşlar. Çok basit, çok hesaplı, ekonomik ama bence çok lezzetli bir şey olacak. Çünkü görsel gerçek.
Direkt közün üstüne mi yatıracağız bunu?
Hı hı.
Mermer üstüne koymayacağız yani.
Yani közün üstüne yapsak daha mantıklı. Ben mermeri çaydanlık falan koyarım diye koydum ya.
Ha, çift demlik yaparız. Alta su koyar, üstüne demlik koyarız değil mi?
Ama dert etmeyin. Işık var.
Yani Yunus şunu Süleyman yapsa normal diyeceğim de. Sen yapınca biraz tuhafıma gitti yani.
Takma dedim ya.
Süleyman yapsa tamam abi şarj yok. Normal Süleyman getirdi derim. Ama o adam bak lambayı unutmuş. Lamba için panik yaptı yani düşün.
Benim şey ya, bunu takmamışım biliyor musun? İyiyim böyle.
Benim çantada da lamba var aslında da. Kim çıkaracak şimdi onu?
Tahsin'de 40 yılda bir kere aran aşmaz. Hiç sevmem böyle.
Açmadı mı?
Abi toprak gibi eleyin, toprak. Bence yeter. Size baharatı sen alacaksın lan bu sefer.
Tuz atıyorum yeterli değil mi?
Tuz at.
Bir tutam tuz atıyorum.
Ben şey vereceğim, yağ vereceğim. Tuz attım değil mi sen abi?
Ha? Attım. Tuz yeter abi, tuzu bayağı attım.
Tuz attım değil mi?
İki tutam attım. Tuz bozar. Diğerleri bozmaz, tuz bozar. Tuz bozar Emre abi. Emre abi! Tamam. Al şunu da karıştır abi.
Her şeyi niye kirletiyorsun abi? Tabana fazla çutma, folyoyu yırtma bak.
Tamam yeter.
Senin kafa gitmiş.
Gitmiş kardeş. Eroin az kullan ya. Ben sana diyorum zarar.
Ufuk abi bana çok veriyor kendi.
Bak hele. Tahsin.
He.
Biraz daha kardeş.
Verin Süleyman'ın elini.
Kocamanmış Emre abi. Bu marketten aldığımız çekirdekler değil mi?
Evet Ufuk abi. Sendeyiz abi. Kamp günlüklerinde bugün.
Vallahi kardeşim harika bir kamp gecesi. Allah razı olsun. Ayaklarına sağlık. Sen de geldin, daha mükemmel oldu ortam.
Spontane gelişen her şey çok güzel oluyor bu hayatta.
Evet harika. Kahvelerimizi yaptı sağ olsun Yunus kardeşim.
Ben işte rutin yine yiyorum. Rutin yani. Kahve bizden, çay da bizden. Çerez bizden. Neşet Baba özellikle bizden.
Saygılar.
Abi her şey harika.
Saygılar, sevgiler.
Çok teşekkür ederim. Göl kenarındayız bu arada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, size şu anda bir arkadaş göstereceğim.
Apa Barajı yanındayız.
Bu arkadaş biraz problemli ama.
Yani problemli olduğu buradan belli.
Yani çok görmeyin, maruz görün. Biz onu idare ediyoruz kendi aramızda.
Biraz problem gülmeye başladı ya, normal yani.
<laughs> Artık kabullendik. Herkese Apa Barajı'ndan iyi akşamlar diliyoruz. Hayırlı geceler.
Arkadaşlar kayıttayım. Güzel bir geceden herkese bir selam edelim şurada. Bu arada Tahsin'cim hoş geldin. Az önceki
Eyvallah abi, Allah razı
Yeni bir
yaptığın çekim için çok teşekkür
olsun.
misafirimiz var.
ederim.
Misafir derken ben ev sahibiyim kardeşim.
Yeni bir ev sahibimiz var.
Aynen ha.
Çıkmadan önce de normalde 3 fincan alacağım kahve için dedim. Biri gelir, çoban gelir, misafir kesin olur dedim. Ben yine de 4 alayım. Fincan takımımız burada yani. Gelinlik, damatlık çeyizli yani.
<laughs>
4 tane fincan, 4 tane tabak, kahve, çay. Sabit yani.
İyi oldu, iyi oldu.
Kardeşim Yunus yanlışlıkla da olsa beni düşünmüş. Çok teşekkür ediyorum ona.
Abi ama nasibine gelir millet gelirsen.
Ben düşünüyorum.
Yani bak nasibine geldin.
Allah razı olsun.
Yemeğimizi fazla yaptık ulan bu fazla dedik, ona da nasip oldu. Çaya kahve aynı şekilde. Şu da yandaki de normal olmayan arkadaşı değil mi?
Buradan kaynanama sesleniyorum.
Buradan kaynanasına sesleniyor.
Tahsin şeyi tanıtmadın abi, az önce tanıtıyordun ya Süleyman'ı.
Evet, bu arkadaş kendisi otizmli olmak üzere.
<laughs>
<laughs> Çok sevdiğimiz, saydığımız. Kendisi 27 yaşında. Bekdul. <laughs> Taliplerini bekliyoruz.
Kahveyi iç ya, kahve soğudu.
Yakın plan çekelim kardeşim abi.
Bekdul. Bekdul.
<laughs>
Kendisinin İstanbul Bakırköy'de bir adet villası.
Bek tatlı.
Yatı katı her şeyi var diyorsun yani, öyle mi?
Bek tatlı.
Her şey mevcut. Dul hanımları bekliyoruz.
Abi yalnız ortam harika. Gölü gösteremiyorum arkadaşlar. Karşı taraf göl. İnsanlar orada ateş yakmışlar. Karşıda çadırlar kurulu zaten. Balık tutuyor millet. Bizim çadır ortamı şurada.
Kardeş.
Pek ışıktan dolayı gözükmüyor da.
Bir de buradan birini denk getiriyor.
Bu arada ay ışığı da harika. Ağaçların arkasında.
Neyse biz geceye devam.
En son atıp geçiyor.
He, bir de şey yani abonesini siliyormuş.
Ha.
İzlemediği zaman abone siliniyor canım.
O çok kötü bir şey yani.
Bir de en sonlara atıyor. Ulan izlenmeyen adam öne çıkarsa izlenecek.
Öne çıkartmıyor işte, siliyor direkt.
En sonlara atıyor, siliyor geçiyor.
Ulan bir ara YouTube açıyorum hep şey Ufuk abi olur. Bir ara açıyorum abi. Hep Ufuk abi vardı. Hep ya.
Bu ara çok sık baktıysan sürekli ben önerilenleri, yani senin sayfanda önerilenleri veriyor.
Evet.
Allah.
Bildirimleri açınca bende de öyle üstlerde çıkmaya başladı.
Sende de mi var sayfa?
Şunun ışığını yaksak mı ki ya?
Bakıyorum ya. Benim yok.
Işığını yakalım bunu.
Emre Ufuk abi takip ediyorum ya.
Kanka şu renk çok güzelmiş bak. Havanın rengi. Değil mi?
Evet böyle daha iyi.
Ay ışığı var. Nerede lan? Ayda mısın?
Dudağın arkasında.
Ya kanka sen de benim gibi,
Abi işte ortam şu ya. Çayı demledin, kahveyi içtin. Ateşin başında, ateşimiz bu arada söndü de.
ben de tuzlu çekirdeği de tuzsuzu severim.
Karıştırırım ben o zaman. İkisi dengeli. Fazla soğuk da değil, farkında mısın?
Ha?
Ya hava
Hava iyi diye yani.
Ama soğuk da ateşin
bence
Bu soğuk da öyle donduracak bir soğuk yok ya.
ısısı mı var bilmiyorum.
He he onu diyorum.
Bir artık kış havası geliyor yani.
ama ateş iyiymiş ama.
Ateş sağ olsunlar yakmışlar, söndürtmedik.
Şu anda taşların ısısıyla ısınıyorsunuz da taşlar iyi sıcak yani.
Az sesini aç Ufuk abi. Müziğin sesini açarsın.
Birazdan oynamaya da başlayabilirim abi. Dayanamam şimdi.
O kadar.
Ah dedim ağladım. Ağladım. Allah kerimdir dedi. Hançer yarasını.
Hadi Yunus'cum. Seni bekliyoruz canım benim.
Yiyordum ya.
Adam boğazı bırakamıyor ki.
Gel gel gül ve gel.
Güle gel.
Gel gel gül ve gel. Gel gel gül ve gel. Gel ve kurşunu. Gel gül ve gel. Gel gel gül ve gel. Gel gel gül ve gel.
Kameramana bak kameramana. Au!
Gel dondum kurşunu.
Adamsın lan Sülo. Abi saat 2'ye çeyrek var. Yatma vakti geldi. Misafirimizi uğurladık. Tahsin buradaydı. Tahsin'i gönderdik. Hadi bir şeylerden girelim ya gel. Direkt çadırın önüne çıkıyor. Tahsin'i uğurladık. Ama istersen odun bulalım dersen geçiyor. Sabah buluruz ya. Biraz da biz de birazdan yatarız herhalde. 5-10 dakika daha otururuz. Çadırımız şurada aşağıda. Barajın yanındayız bu arada. Çadırlar gözüküyor. Karşısı da baraj. Sabah güzel bir manzarayla uyanacağız.
Tek nerede bak, ileride ileride.
He?
Şu taşlar ileride bak gidiyor. Köstebek mi o ya?
Bilmem, olabilir belki.
Neyse biz yatarız birazdan. Şimdiden iyi geceler size. Arkadaşlar günaydın. Yağmurun sesiyle uyandım. Böyle kuvvetli bir yağmur başlamış ya. Arkadaşlar çok güzel yağmur yağdı. Saat 5'ten beri yağıyor. 5'te uyandım, bir odunların üzerine kapattım ama odunlar da ıslandı. Şu çadır içinde. Yağmurun sesi çok güzel yalnız. Çadıra damlaması. Manzara da güzel. Bu arada şu... Ben ateş yakarım. Ateş yakmakla ilgili problem yok. Onu çözeriz de. Ekmeğimiz yok. Ekmeğimiz olsa güzel bir kahvaltı yaparız. Tam kahvaltı yeri burası şimdi. Ben sırf sabah şu gölü seyredeyim diye istedim burayı ya. Arkadaşlar günaydın. Hafta sonu güneşli diye gördüm. Yani hava durumu öyle gösteriyor. Ama maalesef saat 5.30'dan beri, 5'ten beri yağmur yağıyor. Çadırlarımız şurada. Şimdi şöyle asıl manzaraya doğru gidelim sizinle. Yani sabah sadece kalkıp şu manzarayı seyretmek için Altınapa Barajı'na geldik. Mükemmel. Harika bir manzara var. Yağmurda da güzel gözüktü ama. Arka tarafta ben kamerayı arkaya çevireyim, orayı seyredin. Geceden beri balıkçılar burada balık tutuyor arkadaşlar. Etraf komple dolu. Sabaha kadar zaten karşı tarafta da ışıklar yanıyordu. Suda gelen bir şey var bu tarafa ama. Allah Allah, o ne ki? Küçük bir tekne gibi bir şey. Yalnız öyle insanın sığabileceği bir şey değil. Herhalde şu maket oyuncaklardan birisi. Ama manzara güzel. Çadırlarımız tam karşıda dediğim gibi. Etrafı daha zaten Altınapa Barajı'nı bilenler bilir. Bilmeyen arkadaşlara da şöyle izah edeyim. Tahmini söylüyorum, 60 yıllık bir baraj. Ara ara suları komple, yani komple derken büyük bir kısmı çekilir. Ama dolduğu zaman da şöyle göstereyim. Şuradaki kayalık, yani tam bizim çadırların olduğu yere kadar su gelir. Boydan boya burası komple su dolar şu şekilde. Büyük bir baraj aslında, küçük bir baraj değil. Daha devamı da var bu tarafta.
Gece nasıldı? Gece güzel geçti. Yedik içtik, eğlendik. Güzel bir yemek yaptık. Tahsin geldi sağ olsun. Misafirimiz oldu. İşte saat 1-1.30 civarı falan da o gitti. 2'ye doğru da, pardon. 2'ye doğru da o gitti. Biraz daha takıldık yani. Ben 15 dakika daha oturdum işte ateş başında. Ondan sonra yattım ben de. Sabah saat 5'te işte yağmur sesini duydum, uyandım. Ha, eğlendiriyor, güzel. Aslında o ses dinlendiriyor insanı ama ateş yakmamız gerekiyor. Artı bir de ekmeğimiz yok. Bizim ekmek biraz ayarsız oldu. Ekmeği az almışız. Neyse arkadaşlar, öyle muhabbet edeyim diye kayıt açtım ben sabah sabah. Kahvaltı hazırlayacağım fakat ekmeğimiz yok. Hani ateşi bir şekilde yakarım. Islak odun falan değil, bunları kuruturum, ayarlarım ben de. Ekmek olayını nasıl çözeriz onu bilmiyorum. Bu arada şu bulunduğum yer şey, şöyle bir yol var bakın. Bu yol tekneye inen yoldu. Daha önceden burada tekne falan kalkıyordu. Az ileride bir tane daha vardı bunun gibi bir şey. Altına Barajı'na yıllardır gelir giderim. Özellikle bundan 3-4 sene öncesi sürekli buralardaydım. Veya 5 sene öncesi diyeyim. Epeyden beri böyle uzun süreli gelmedim. Daha önce de burada yattım, burada kaldım yani, kamp kurdum. Bisikletle gelirim. Genelde buralarda işte yemek yerim. Kendim işte ufak tefek çay kahve yanımda getirdiğim zaman takılır giderim. Buraların manzarası güzel ya. Göl havası güzel yani. Göl ekstra insana bir huzur veriyor. Bir de şimdi sonbahar. Şöyle renkleri görebiliyor musunuz? Evet. Tam böyle ayrı bir şey vermiş. Ambiyans katmış ortama. Bizden başka çadır kuran da çok ama bunlar balıkçı arkadaşlar. Bunlar sabaha kadar balık tuttular burada. Ha, biz kamp yapmaya geldik sadece de. Burada Küçük Muhsine köyü var. Ulu Muhsine köyü var. Şurada yukarıda Salarlı Yaylası var. Yani bu bölge tarihi olarak çok eski. Özellikle Küçük Muhsine falan, Salarlı Yaylası da çok eski olduğunu biliyorum da Küçük Muhsine falan çok eski tarihe sahip olduğunu biliyorum ama tabii net tarihi hakkında bilgim yok. Şu arada bakın şöyle göstereyim. Karşı kıyının olduğu yerde eski bir han var arkadaşlar. Orası şey. Hatta sular çekildiği zaman, sular daha çok çekildiği zaman ortaya çıkıyor han. Daha önceden burası kervan yolu, yani normal işte seyahat ettikleri yol üzerinde bir yermiş. Seyahat ettikleri bir yolmuş. Artık Beyşehir tarafına mı gidiyordu bilmiyorum ama tam olarak. Eski bir han var, suların altında kalmış baraj yapımında. Sular çekildiği zaman han ortaya çıkıyor. Hala yapı olarak sağlam. Ufak tefek yıkılmış çökmüş yerler var neticede suyun içinde ama yapı olarak hala sağlam bir yer. Güzel. Yani orası ortaya çıktığı zaman ben 3-4 sefer özellikle orası için ziyarete geldim.
Gezmeye geldim buraya. Biliyorsunuz böyle tarihi mekanlar ilgimi çeker. Ama burası da tarihi olarak yani çok eski bir şeye sahip. Tarihe sahip şu barajın olduğu bölge. Neyse ben çadıra doğru gideyim de ekmek çaresine bakalım. Bulabilirsek ekmek, kahvaltı yapmak için bir çay demleyeceğim. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar ben mantar buldum. Bu ne mantarı bilmiyorum. Şöyle üstünü temizleyeceğim. Fotoğraflarını çekeceğim. Ondan sonra da Facebook'ta bir grup var. Orada yayınlayacağım. Ne olduğunu öğrenmeye çalışacağım. Şurada daha var. Devam var yani. Burası yatağı olmayabilir belki ama var. 7-8 tane daha gördüm herhalde. Şöyle göstereyim ben size. Ben şöyle bir çam ormanına girdim abi. Yani o küçük bir yer gerçi ama göl kenarında çok güzel. Bu arada şu mantarları topladım. Fakat yenilip yenilmediği konusunda hala şaibeliyim. Sadece mutfak değeri yok diye yazmış arkadaşlar. Ha, mutfak değeri yok demek lezzetsiz bir mantar olduğu anlamına geliyor benim tahminim. Bu arada alıç buldum, alıç yiyeceğim. Alıcın herhangi bir zararı yok. Lezzet yok diye anladım ama işte tüketilebiliyor mu? Yani ne bileyim hiç mi tadı tuzu yok, yenmez mi? Onu da anlayamadım çok fazla. Gene sonuç bekliyorum arkadaşlardan. Gelirse eğer güzel hani yenir denirse yapacağım, yiyeceğim bunu. <laughs> Yalnız buradaki alışlar efsane. Büyük ve lezzetli yani. Neyse ben bu kahvaltı yapayım alışlarla da. Tekrar kayıt açarım arkadaşlar. Arkadaşlar harika değil mi ya? Her tondan. Karşı taraftaki ağacı da görebiliyor musunuz bilmiyorum da. O da mükemmel gözüküyor. Bu arada onun altı da göl zaten. Ağaçların arkası göl. Bayılıyorum ya. Bir tarafta orman, bir tarafta göl. Kuş sesleri zaten ayrı bir huzur veriyor. Şöyle az daha yukarı çıkayım. Gölün manzarasını net görün diyeceğim. Evet. Şu ağaçların arasından daha net gözükür. Süper bir manzara var ya. Bayılıyorum burada. Neyse ben mantar topluyorum bu arada. Daha hala emin değilim bu mantarın tüketilip tüketilmeyeceğinden ama eğlencesine hem geziyorum hem mantar topluyorum. Vakit geçiyor.
Yeşil bitiyor, şunlar başlıyor. Süper bir manzara var. Manzara harika bu arada. Manzara gerçekten efsane. Ya şu manzara bilmiyorum, anlatamıyorum ya. Şöyleyken bir iki de fotoğraf alalım aradan da. Mükemmel bir manzara var abi. Neyse ben çadır alanına doğru gidiyorum arkadaşlar. Mantar toplamayacağım, yeter. Tüketilip tüketilmediğini bilmiyorum. Boşa toplamayayım. Ha, gezmiş oldum. O dediğim mantardan da bulamadım. Belki kavakların yakınlarında ne derler ona? Çayır mantarı bulurum. Onu bulursam gene video açarım. Kayıt açarım. Şöyle biraz kayıt alalım da. Bu arada da burası orta dolu.
Baraj değil mi abi burası?
Baraj Gölü.
Baraj gölü mü?
Baraj Gölü diye geçiyor ya. Çok güzel manzarası var ama. Abi geceden beri sabaha kadar bayağı balıkçı vardı ya burada.
Sabaha kadar tuttular ya.
Yağmurda durdu millet abi, helal olsun.
Oha, fotoğrafı ters çevirdim, çıkan görüntüye bak.
O adam ne güzel küfür ediyor lan öyle.
Kardeşim döşüyorsun gene.
Kano yapıyoruz arkadaşlar şu an.
Anam ay.
Barajda kano.
Abi işte bu efsane ya.
Bunun içine şimdi bitter çikolatamızı koyacağız. Ateşi sıvı yedi mi?
Şöyle bir şekil alacak diyor. Ondan sonra da közün üzerinde nefis bir lezzet.
Ondan sonra bak keyfi. Bu acıymış lan. Niye tatlısını almadık?
Çikolata mı? Erince tatlanır.
Hı.
Özellikle %80 istedi ya, ben bir hafif olsun diye aldım diye dedim, almadı.
Erince tatlanır.
Ama nefis görünüyor abi inşallah.
Oğlum bu acı olmuş lan.
Bitter çikolata biraz %80 ye yoğun.
Bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana.